buradan içeri girdik. Ne? Gördüğün gibi kim var burada? Aşağına ee, açık mı? Evet açık şu an şu an canlı yayındayız evet. Merhabalar. Merhabalar. Sen Ko konuşmak İç ister misin? Evet konuşmak istiyorum. Evet ne konuşmak istersiniz arkadaşlar? Ee, ben Yıldal'ım. Ben 900'sındayım. Yıldal konuştu. Evet sen Evet, e, Emir sen ne diyeceksin? Ben 7 yaşındayım, Tunceli'ye evet. gitmek istiyorum. Yalnız Survivor'ı da çok seviyorum ama e, en çok burada olmak Ben istiyorum. de öyle, çok seviyorum Seyfettin. E, ama en en, en en çok istediğim hayal de rakete binip uzaya gitmek. Evet, tebrik evet. ediyoruz Emir. Ben de doktor olmak istiyorum, herkese muayene muhabbeti... Evet, sen? Ben... Yet. Kavga etme, kavga etme. Gel röportajını bitirelim, onunla sınava gidelim. Evet başka? Hmm. Köy Oğaca Tunceli'ye gitmek istiyor musun? Evet istiyorum. Telefon almayı da çok istiyorum. Telefon mu? Telefonun olmasını çok mu istiyorsun? Hayır, onu değil. deneyelim. De, evet, evet. E, Deniz sen ne diyeceksin bizim? E, e. en ee, şey yaşındayım. Aldı yaşındayım de. Ee, çok seviyorum atları. Ee, e, bir de e, şeyleri seviyorum. Ee, bir de ne? Ne ne ya onun adı? Ne gitmeyi istiyor musun? Aa, evet. Çok e, seviyor musun? Evet. Çok seviyorum. Evet, çok seviyorum. Ee, Renkli zaman neler yapıyorsun köyde? bir de köy e, Öyle mi? Hey, hey. Yarıştın mı